Abi ne kadar canı vardı?
<laughs> Abi bir tırnak ya.
Bir sıkımlık değil mi?
Yani üfleseydim belki.
<laughs>
Hani ölürken bir hof desem ölecekti.
Ya ben...
Ya of, şey açamadım.
Allah...
Kalkanı açamadım ya. Onu öldük.
Ben de doşlarken aşağı düştüm. Hiç bakmadım aşağı. Çok rahat, çok rahat almıştık.
Ya ben gözüm şey yaptım artık en son.
Abi bunlar
Dedim ki nasıl olsa ölür diye.
Ay Allah.
Ulan ya. Tüh.
şunları direkt.
Efsaneydik yalnız. Neyse hallederiz ya artık. İloş gördün mü?
Abi, direkt kalkanı açmasaydın.
Rahat rahat sıkayım diye ya. Zaten resetleniyor şeyi patlatırken.
Yanma efekti güzel vuruyor buna ya. Onu fark ettim ben.
Allah'ım ya Rabbim. Sağ olun Utku. Tamam şimdi toparlıyorum hemen. Onu mu?
Benim burada heal var. Heal'lamak isterseniz.
Hemen geldim. Heh.
Yorum.
Next phase değil mi? Tamam, güzel. Yalnız şu bariyerler manyak işe yarıyormuş ya.
Hmm.
Ay orospu çocuğu. Q bastım. Q bastım hepimize.
Abi süpersin.
Ah! Lan aşağı düşüyordum yine.
Hayır ya. Çok pardon.
Yok yok, hiç önemli değil. Ben Utku'ya, Bilgehan'a gidiyorum.
Alan basamıyorum abi. Son.
Ben de basamıyorum. Şimdi basacağım.
Neyse.
Bastım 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 bastım. Kaldırıyorum.
Çok sağ olun.
Ben şunu düşündüm.
Çok teşekkürler.
Cahitlik. Oğlum aşırı zevkli hale geldi. Bir şey söyleyeyim mi?
Nice.
Şu shotgun ammo'yu almam lazım. Aldım.
Burada iki tane var.
Beam geliyor, dikkat. Beam geliyor.
Değil abi.
Beam değilmiş, topmuş. Ammo box kullandım mecburen.
Aynen ben de.
Köpek yan.
Çok iyiyiz be. De şey boşa gitti. Hemen bir heal, ha, heal da basamıyoruz. Neyse. Q bastım.
Allah'ım ya.
Ah, çok ters zamana denk geldi.
Çok kötü oluyor bana.
Tamam, bende şey var abi, kalkan açacağım hemen.
O zaman bekliyorum, attın, tamam güzel. Bastım. Tek bir tane Q'm kaldı benim sadece.
Allah.
Bende de bir.
Allah kusura bakmayın.
Yok yok estağfurullah.
Abi köpek burada şey olmuyor. Çok fayda olmayacağım da şeylere çok güzel yardım ediyor. Edlere.
Diğerleri değil mi?
Hı hı.
Heal bastım, benim burada heal var. <clears throat>
Ön gitti.
Bitti, field bitti. Adını siktim. Ah, pardon, tam sikmedim. Aşağı düşüyordum da. Onun heyecanıyla sövdüm azıcık, pardon.
Kalkan attım.
<laughs>
Abi ben de Q'su. Bir tane Q harcadım kendime.
Ammo box. <clears throat> Evet, İloş kusura bakma vallahi ne olur. İki kez bile senin, evet.
Vurun vurun vurun. Çıkıyorum.
Abi field açtım buraya. Gelmek isterseniz field açtım dibimde.
Geldim.
Field bitti, dikkat. Field bitti.
Bana patladılar.
Q bastım.
Benim Q'm kalmadı. Yerdeki kim?
Tamam, ben kaldıracağım ama şey field yok herhalde.
Field'ım yok ya.
O zaman zorlayacağız, zorlayalım bence.
Evet.
Evet.
Güzel.
Sesler dönüyor. Kaçın. Biriniz birden dönmesin. Biriniz dönsün. Öbür arkası arkasına kalsın.
Abi ölüyor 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 ölüyor. Çok az kaldı.
Aynen, aynen.
Orospu çocuğu. Piç.
Ama aldık aldık.
Sıçayım göt.
Ah, hayır.
Anasını siktiğim. Ana.
Ah,
Hayır.
Aa!
Beni...
Nasıl bir küfrettim bilmiyorum ama.
kaldırdım. <laughs>
<laughs> Woo!
Hayır.
Aa,
Goblin
Oh fuck be oğlum.
Utku senin karakterin kadın mı?
Nasıl? Evet, Utku'nun kadın karı diyecektim.
Aa.
<laughs> Olayın heyecanı <laughs> karı diyecektim.
Tamamdır.
Dostlar nasıl kestik? Nasıl kestik? Utku nasıl kestik Allah'ını seversen?
Valla ağzını yüzüne vura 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 kestik yani.
Yani milimlerle böyle hani uçlarda çok tatlıydı. Abone ol, like at. İloş abone olsunlar mı? Gelmemiş olabilir sesi, olsunlar diyor. Devam ediyor olacağız biz yayında. Yayınlara gelirseniz bekleriz. Bay bay.